Merhaba arkadaşlar. Bugün Katil Kim oyununu oynuyoruz ve takipçilerimle birlikte oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oyun başladı şu anda. Arkadaşım da yanımda, birlikte oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, bugün masumuz şu an.
Evet, şu an masumuz arkadaşlar.
Bakalım.
Oyundaki arkadaşlarım hepsi neredeyse takipçimiz. Birlikte bu oyuna girdik. Birlikte oynayacağız. Evet, şu anda başladı oyun.
Buradan çıkalım.
İlerliyoruz arkadaşlar. Şu anda ben masumum. Bakalım katil kim?
Aa, kızın elinde bir şey var.
<laughs> Hangi arkadaşım acaba katil şu anda bakacağız. Kimin olduğu belli değil. Şu Snoopy değil mi? <laughs> Bakalım. Tamam. Bu arkadaşımız masum herhalde. Şu an ondan yana bir sıkıntımız yok. Bir bakalım başka, başka, başka. Sadece katil kim arkadaşım? Erkek mi, bayan mı?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım.
Ama demin bir kızın elinde şey gördüm sanki ya.
Evet, bir silah mıydı sanki o, böyle pembemsi bir şeydi, bıçak gibi.
Aa, bak bunda işte.
Aa evet, elinde ne var onun? Bakalım bakalım. <laughs> Ay el, aa yok, tırnaklarıymış <laughs> arkadaşım herhalde.
Aa, ay.
Güzel yakışmış ama. <laughs>
Hadi bakalım.
Aa, katil oralarda bir yerde ha, baksana. Şşt. Kim acaba? Arkadaşlar videomuzu izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki yeni çektiğimiz videoları izleyebilin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Katıl üyelerine teşekkür ediyorum destekleriniz için.
Çok teşekkürler.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Arkadaşlar birlikte oynarken daha heyecanlı oluyor.
Ama ben göremiyorum ya nerede katil.
Katil arkadaşım zaten kendini saklamak zorunda.
Ama bayağı oldu.
Bayağı oldu mu? Bakalım birden karşımıza çıkar. Ama aşağıdaydı biliyor musun bir tanesi?
Yumurta sepeti dolmuş.
Tamam, biz çok yumurta mı topladık, ne yaptık? <laughs> Ay katil nerede ya?
Bence katil aramızda ama belli etmiyor.
Bakalım kimmiş? İzleyelim izleyelim. Aşağıda değil herhalde. Biz de aşağı inelim. Ah, evet bir kişi yatıyor.
Aa, bir kişi orada şey olmuş.
Katil acaba kim ya? Ay, oy, sarışın çocuk olmasın?
Bilmiyorum ki.
Aa, bakalım kim çıkacak katil? Uy, burada bayağı da paya varmış. Toplayalım bunları. Bakalım ne olacak ya?
Katil.
Katil. Ne oldu?
Bence katil eee, zaman bittiği için şey olmuş olabilir.
Bulundu mu? Ha evet. O zaman masumlar geldi. <laughs> Aa, katil bir erkekmiş.
Evet, katil Efe'ymiş.
Efe.
<laughs>
<laughs> Kahraman da var. Şimdi bakalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Efe merhaba. Bakın arkadaşların hepsi burada.
Merhaba.
Efe Yumi, Efe Kaya. Bir sürü arkadaşlarımız var burada. Hep birlikte oynuyoruz. Size de selam arkadaşlarım. Size selam veriyor. Arkadaşlar hepinize selamlar.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım şimdi ikinci bölümde ne olacak?
Hadi bakalım. Evet, Saliha da geldi. Salih hala. <laughs> Bakalım neler olacak.
<laughs>
<laughs> Okumam da ya- yavaşladı ya. Ben birazcık daha kitap okumaya başlayayım.
Evet Göksin, bayram diye hiç kitap okumuyorsun sen de.
Ya tamam, okuyacağım. <laughs> Bakalım bakalım. Acaba katil kim?
Hmm.
Katil kim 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 kim? Snoopy mi acaba? Bakalım kim olacak?
Pek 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 pek.
Biz masum çıktık. Yumurtalı toplayalım.
Evet, biraz yumurta toplayalım.
Ay, bakalım.
Oo.
Sence katil kız mı erkek mi?
Bilmiyorum, aşağı düştüm. Aa, kız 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 burada kız.
Ee, kız mı?
Evet evet evet, geliyor geliyor geliyor.
Uzun saçlı kız mı?
Evet.
Ay geliyor.
Evet.
Kaç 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 Göksin Göksin. <laughs> Dur dur saklanalım.
Burada yokmuşum gibi davranacağım.
Ay geliyor. Tamam ama ayakkabımız gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar kaçın, katil geliyor. Ay geliyor geliyor, dur bakayım.
Acaba Şerif Şerif bulundu mu acaba?
Hayır sarışın kız, kaç kaç çabuk. Kaçalım, yukarı çıktı, yukarı çabuk çabuk kaçalım buradan. Gel gel.
Şerif Şerif bulundu mu acaba?
Şerif bilmiyorum ki, sarışın kız şerif olabilir mi acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Çok heyecanlı ilerliyor. <laughs> Bakalım bakalım. Aa bize o asansör üstüne çıkalım, mantıklı.
Hadi şuraya düşme.
Saklanalım burada, bizi bulamaz.
Ya direkt buraya atlarsa?
Hayır bence atlamayacak. Ay aşağı düştü. <laughs> Ay arkadaşlar çok heyecanlı, bakalım. Kimler yaşıyor ya? Acaba kimler kaldı arkadaşım? Sak saklanalım mı yoksa bizi kovalasın mı, gözükelim?
Bilmem.
Ne, ne dersin?
Gidiyorum.
Tamam hadi gidelim bakalım.
Pa pa pa.
<laughs> Pa pa pa. Aa wow. Burada ne güzel yer varmış ya böyle.
Oo, bir sürü.
Birisinin odası.
Bir sürü.
Yumurta sepetimiz dolmuş. Dolmuş, çok yumurta toplamışız.
Aa, orada.
Nerede? Aa, orada çabuk aşağı düştü, geliyor.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Çabuk yakalayacak bizi, koş. Koş koş Göksin.
Kaçıyorum kaçıyorum. Ah.
Hayır, bıçak mı fırlattı acaba?
Evet.
<laughs> Bak bir önceki oyunda hissettik galiba katil o kız diye ama şimdi çıktı.
Evet. Hadi bakalım.
İyi oldu ya. <laughs> İyi ilerledik.
Bam. Bararam, bam bam bam.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ne oldu katile? Kim kazandı?
Bakalım bakalım bakalım. Asya orada. Sadece harp. <laughs> Efe çok tatlısın. Merhaba sana da.
Merhaba Efe.
Merhaba merhaba.
Aa, kuzeni. Efe'nin kuzeni mi yoksa?
Hmm, olabilir.
Asya sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bakalım
Ha bak Efe diyor. <laughs> Efe'nin kuzeniymiş.
katil ne yaptı acaba? Aa, Snoopy burada saklanıyor.
Snoopy saklanıyor. Katil de burada. Aa, dediğin gibi asansörün oraya gelmiş bak. Çok zekisin ha arkadaşım.
Evet, Snoopy burada saklanıyor.
Snoopy hadi kazan. Masumsun, bizi kurtar.
<clears throat>
Aa şey nerede acaba? Şerif.
Bilmiyorum ki, Şerif belki de düştü.
Ya bakalım ne olacak. Arkadaşlar heyecanlı izliyoruz bakalım. Kim kazanacak? Sence kim kazanacak?
Bence Snoopy kazanır çünkü
Evet ya, Snoopy'ye ben güveniyorum. Bakalım Snoopy bizi kurtar.
burayı bulmak zor ama çıktı.
Evet.
Evet, kazandı.
Bakalım kazandık mı?
Evet.
Evet, alkışlıyoruz Snoopy. Bakalım neler olacak.
Yuppi.
Evet, baya baya bir arkadaşımız geldi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hadi bakalım ikinci bölümde ne yapacağız? Aa, oyun başladı.
Aa, oyun hemen başladı. Bakalım ne olacağız.
Hadi bakalım.
Ay, bu sefer ka- hayır ya, yine masum.
E,
Hep kaçıyoruz ya, bir kez de kovalayalım.
hep masumuz ya.
Evet. Bakalım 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 bakalım. Katil kim?
Hep aynı harita çıkıyor fark ettiysen.
Evet ya. Demek ki burada oynamamızı istiyor sistem. Öyle oynayalım o zaman.
Aa, burada kesin bir katil var.
Acaba katil kim? Bence kız mı erkek mi? Yine kız sanıyorum. Öyle düşünüyorum. Sen arkadaşım?
Bence de. Bence de. Aynen.
Ya erkekse? Ya yanıldıysak? Kimseye güvenmememiz lazım. Herkes katil olabilir. Ay.
Oo, fake attım arkadaşlar.
<laughs> İyi zıpladın arkadaşım ya.
Böyle yapıyor. Hop. Hop.
Hop hop.
Gidiyormuş gibi bak şimdi bak. Hop.
Hop gidiyormuş gibi yapıp geri geliyoruz. Hop hop hop.
Hop.
<laughs> Hadi aşağı inelim, aşağı inelim. Bakalım katil kim? Bakalım birilerini vurmuş mu?
Aslında burası güzelmiş. Burada saklanıyorlar hep.
Ama nasıl sak? Aa evet, burada bulamaz. Aa Snoopy burada saklanıyordu sanki.
Evet.
O zaman Snoopy katilse bizi bulur. <laughs> Çünkü onun mekanı burası.
O zaman gidelim buradan hadi.
Tamam. Aa bakalım.
Pam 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 param pam pam.
Bakalım ne olacak.
Pam pam param pam pam.
İzleyelim ama bakalım hiçbir şey gözükmüyor.
Engelli.
Bakalım, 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 bakalım.
Aa, Snoopy burada.
Aa, Snoopy. Snoopy'yi vurmuşlar.
Evet, o zaman kim acaba katil?
Sepetim de dolmuş. Bakalım. Acaba kim ya? Çok merak ediyorum.
Aa, bu mu yoksa? Yo, bu bir önceki şey de olmuştu katil.
Evet.
Aa, dikkat et.
Ah, o zaman Şerif'in yanında takılalım.
Aa, Şerif. Şerif bizi koruyor. Evet evet, Şerif'in yanına takılalım arkadaşım. O bizi korur.
Katil Efe diyorlar.
Katil Efe miymiş? Efe'den kaçalım o zaman, katil Efe'ymiş. Doğru mu söylüyor sence? Bizi kandırmasın katil. Katil olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Yukarıda mı?
Efe orada. Diğer Efe mi acaba? Arkadaşlar sizce katil kim? <laughs> Çok karıştı ortalık. Hiçbir şey de göz...
Ah, bir kişi düştü orada.
Aa, bir şey düştü. O zaman yukarıda birisi. Hemen çıkalım bakalım kimmiş.
Şu şu şu. Bak bak.
Kim kim?
Siyahlı.
Aa! Kaçalım çabuk.
Siyahlı bu bu bu. Bunu vurun, bunu vurun.
<laughs>
Burada Şerif. Nereye bakıyorsun?
Şerif gel bize katıl. Bak orada. Aa, silah attı Şerif.
Hadi Şerif.
Hop. <laughs> Ee, a, vurdu mu? Aa, katili vurmuş. Tebrik ediyorum Şerif.
Tebrikler.
Tebrikler. Arkadaşlar çok güzel oynuyor.
Evet.
Bir bakalım, bir oylama verelim ya. Oylama açıldı mı? Başka bir yer çıksın artık ya. Farklı bir yerde oynamak istiyorum. Aa, çıktı. Nerede?
Ee, bankada oynayalım.
Nerede? Bankada oynayalım hadi. Aa, inanamıyorum. Katil çıktı. Kimseye çaktırmamam gerekiyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Masum masum gidelim. Gezelim masum masum. Anlamasınlar bizi.
Çok kişi var burada da ya.
Evet, çok kişi var. Bizi masum sanıyorlar şu anda. Ee, ne zaman başlayacağız öldürmeye?
Bilmem, birazdan başlarız. Bunlar mı?
Tek tek mi avlayalım acaba? Tek tek şey yaparız. Çünkü görecekler.
Evet.
<laughs>
Evet. Şunların peşinden gidelim bence.
Evet evet, tek başına yakalayacağız arkadaşlar. Yoksa bizim olduğumuzu anlayacaklar. Ay, burada bayağı kalabalık. Ama zaman da doluyor arkadaşım. Hemen <laughs> ya başlamamız lazım bence. Kaç <laughs> Aa, tamam. <laughs> Ama orada bir kız daha vardı sarışın. Bence o söyleyecek katilin kim olduğunu, bizim olduğunu söyleyecek.
Bence bence bizi görmedi arkadaşlar o.
Emin misin?
Bence görmedi.
Hadi bakalım. Ay, gördüyse o zaman herkes bilecek katil olduğumuzu. Kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Evet. İki dakikamız kaldı bakalım.
Aa, iki dakikada hepsini nasıl vuracağız ya arkadaşım?
Bilmem.
Çabuk çabuk çabuk. Mir Simpson. <laughs>
Biz katil değiliz. Hayır hayır değiliz.
Hayır hayır. Saklanıyor biz.
Sadece şakaydı.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Yumurta.
Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Hadi hadi, zamanımız azalıyor.
Aa, yukar yukarıdan bizi izliyor bak.
<laughs>
Gel buraya.
Aa, bunu da hallettik. Bakalım. Arkadaşlar güzel gidiyor ya. Bir masum bir katil olunca.
Hadi.
Evet, başka bir arkadaşımız da bize katıldı. Bakalım.
Bir dakika kaldı bakalım.
Evet, bütün takipçilerimiz tek tek geliyor.
Burada bir, bir kişi vardı.
Ha, çok güzel.
Nerede acaba?
Orada orada bak arkadaşım. Aa, biliyor biliyor senin katil olduğunu. Kaçıyor çabuk çabuk. Elinde bıçak var, biliyor. <laughs> Aa, niye vurmadın?
Fırlattım ama gitmedi.
Aa, bakayım. Zıplıyor. Az kaldı. Çok iyi ya. Nasıl kaçıyor baksana.
Oo.
<laughs> Bravo, tebrik ediyorum arkadaşım. Çok iyi oynuyorsun.
Hadi.
Hadi az kaldı.
Hadi ya, duvara geliyor hep.
Duvara geliyor. Çok şanslı.
<laughs> kırk saniye kaldı.
<laughs> Çok iyi oynuyor. Bence kaçacak ya. Çok iyi oynuyor arkadaşım. Hayır bak bak, bir de geriye bakıyor geliyor muyuz diye. <laughs> O bravo bak.
Ama bıçak atılmıyor ki.
Ama geri...
Aa,
Aa, son anda. Bakalım kim kaldı?
aa, kimse yok gibi duruyor ama.
Ama o zaman kazandı yazardı bence. Bir kişi saklanıyor ama kim?
Evet, bir kişi saklanıyor.
Ama bence kazanacak çünkü çok kısa kaldı. Bitmek üzere.
Evet, on saniye kaldı.
Aa bak orada.
Aa, orada.
<laughs> Kızıl saçlı kız. Aa, hayır hayır hayır, zıplıyor. Aa, inanamıyorum.
Oo, son anda. <laughs> Son anda kazandık arkadaşlar.
Son anda arkadaşlar kazandık. <laughs> Güzel geçti, çok güzel. Zevkliydi bence.
Evet, çok güzeldi.
Sence arkadaşım?
Çok güzeldi.
Evet. Teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz.
Bakalım kaç tane yumurta toplamışız. Oo, daha, daha toplayamamışız ki.
Oo, bayağı yumurtamız var. Aa, daha toplayacağız.
yüz yirmi tane olması lazım.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aile boyu oynayınca çok zevkli oluyor bence. <laughs> Herkes birbirini tanıyor çünkü. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Ay, heyecanla sıradaki oyunu bekliyoruz. Merhabalar, merhabalar. Bütün arkadaşlarım sizlere selam veriyor, takipçilerimiz. Selam verin.
Hadi bakalım. Masum.
Bakalım bu sefer ne çıkacağız?
Masum olduk Göksin. Hiç bakmıyorsun ki.
Masum. <laughs> Olsun.
Aa, şurada küçük bir kız mı var?
Evet evet, ben de onu gördüm. Saklanıyordu. <laughs> Direkt oraya girmiş.
Nasıl girdi oraya?
Aa, bakayım.
Aa,
Yok. Diğer taraftaydı. En sondaydı sanki o.
En buralarda bir yerdeydi. O zaman diğer tarafta. Diğerinde. Aa bak burada.
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşı. Aa, aa, o Şerif herhalde ya.
Aa, geliyor birileri.
Elinde silah var gibime geldi. İnanamıyorum, katil buralarda.
Yumurta, yumurta, biraz daha yumurta.
Yumurta, renkli renkli yumurta.
Yumurta.
<laughs> Yumurta.
Aa, katil kesin burada. Hmm.
Evet, bakalım katil kim?
Acaba şu Roblox adam olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Hayır. Aa, yok o değilmiş.
Aa, sırtına bindik.
Çok korktum ha. <laughs> O sandım.
Sırtına bindik yanlışlıkla.
Bakalım ne olacak. Araba da güzelmiş ha. <laughs> Aa evet evet saklansak.
Şuraya çıkalım. Hoppa.
Baba.
Aa, burası güzelmiş.
Ama bence bizi burada bulabilir ya.
Peki dışarıda gökyüzü var.
Dışarıda ne var? Aa gökyüzü. <laughs> Nerede nerede? Katil bu olabilir mi? Efe olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Katilin iki dakikası kaldı herhalde.
Evet. Ama iki dakikası kaldığı için. Aa bura...
Aa, o, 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 Efe, Efe. Kaç, kaç, kaç.
Efe mi? Efe katilmiş, bizi yakalayacak. Efe peşimde. Saklan Göksin. Hayır geliyor.
Ay.
<laughs> Efe yanlış yerine gidiyor. Ben buradayım. Yakala beni Efe.
Kaçalım, kaçalım.
Yakalayamazsın ki Efe, gel yakala beni. <laughs> Aa burayı kaçalım mı?
Burada ne varmış? Aa, burada dursak acaba bizi görür mü?
Bence şeye girelim, duvarın içine girelim. Bulamaz oradan. Hadi hadi. Bir daha karşımıza çıkıyormuş, ne komik olur. <laughs> Aa nereye geldik yine ya? Aa o kız duruyor mu acaba burada? Kızıl saçlı.
Bilmiyorum ki. Ama Efe nerede acaba?
Bayağı kişi var. Efe biraz daha hızlı olman gerekiyor. Herkes burada. <laughs>
Aa, burada, burada, burada.
Kovalıyor bizi. Koş koş Göksin. Efe arkamda. Aa Efe.
Bizi kovalama. <laughs>
Efe bizi kovalamıyor. Teşekkür ederim Efe. <laughs> Bence başka yerden sürpriz yapacak gibime geliyor. Aa nerede? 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 Birden karşımıza çıkmasın. Aa Efe Roblox adamın peşine takılmış.
Aa, orada.
Kaç kaç kaç.
Kaç, kaç, kaç.
Hayır geliyor. <laughs> Efe beni yakalayacak. Hayır peşimde Efe. Kaç saklan. <laughs> Efe güzel oynuyorsun. Tebrik ediyorum.
Şerif kim acaba ya?
Bilmiyorum ya. Şerif acaba vuruldu mu?
Bilmiyorum ki, silahı da yok. Silah da.
Evet. Bence Şerif hala hayatta, bakalım. Bir yerden çıkacak karşısına. Sence?
Olabilir.
Efe. Aa, yenildi.
Aa, yenildi.
Ama çok kişi vardı ya dışarı.
Aslında hepimizi direkt şey yapabilirdi.
Ne arkadaş?
Efe.
Evet.
Yapmak istemedi herhalde.
Evet. Bize vurmak istemedi Efe. Teşekkür ediyoruz Efe.
Teşekkürler. Şerif de Efe'ymiş.
Masumlar kazanmış.
Katil de Efe'ymiş.
Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız oldu.
Hadi bakalım.
Hep birlikte. Teşekkür ederim. Bayağı bir arkadaşım geliyor.
Evet.
<laughs> Çok zevkli hep birlikte oynamak.
<clears throat>
Arkadaşlar geçeceğim diyorum ama bitmiyor çünkü <laughs> arkadaşlarım geliyor. Oyun da çok güzel. Bırakamadık. <laughs> Çok zevkli, değil mi?
Aynen öyle Göksin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım katil kim?
Şimdi bence katil yine Efe olamaz.
Efe olamaz, evet.
Çünkü üst üste çıktı.
Ama iki tane Efe var. Diğer Efe olabilir mi acaba?
Ha, diğer Efe de geçen el Şerif'miş.
Öyle mi?
Evet.
O zaman şimdi katil çıkma olasılığı da olabilir ama. Biz saklanalım diyeceğim de.
Hop.
Ama şimdi hiç kimse göremiyoruz.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Nerede acaba bu katil?
Neredesiniz? Bak yeni gelen arkadaşlarım var. Kanatları çok güzel, kelebek. <laughs> Evet, hala arkadaşlarımız gelmeye devam ediyor. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Hadi bakalım.
Bakalım.
Katil neredesin katil?
Katil neredesin?
Ben buradan izleyeyim. Bakalım kim katilmiş.
Tamam. Hadi arkadaşlarımızı izleyelim bakalım kim katil. Herkes de burada katilim. Aa Şerif bak şu.
Aa, Şerif orada.
Evet.
Roblox adam Şerif.
Roblox adam. Şerif.
Katil kim acaba?
Bence katil daha kendini göstermiyor. Çünkü herkes kaçacak ama.
Aa, aa orada.
Aa gizleniyormuş. Kanatları olan çocuk.
Şerif'in Şerif'in tabancasını alabilir miyiz? Ha, şu çocuk aldı.
Aldı tamam.
O da ölecek şimdi.
Ay o da ölüyor. Arkasında. Arkanda geliyor. <laughs>
Aa, düştü.
Ee, katil yakalandı.
Katil yakalandı. Evet.
Yakalayan arkadaşım tebrikler. Tebrik ediyoruz.
Tam. Tarararam pam pam.
Tıp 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 tıp.
Bu oyun hızlı bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>